Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle organizeler var. Düzenleyici pardon. Bunların fiyatları ise 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar 11 lira 50 kuruş. Burada ise dolap içi düzenleyiciler var. Bunların da fiyatları 16 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bugün gelen ürünler arasında. Evet, burada ise sunumluklar var. Sunum tahtası ve kesim panosu. Bunların da fiyatları 30 lira. Böyle tane fiyatı, onu da göstereyim sizlere. Böyle iki farklı renk seçenekleri, bayağı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Böyle avokadolu olanlar var. Şu şekilde desenleri böyle çok güzel. Hem sunumluk hem de kesim panosu olarak da geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsini göstermiş oldum. Fiyatları ise 30 lira. Evet, burada ise şöyle silikon ürünler var. Bunlar da böyle fırçayla kaşıkları. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var. Burada ise saplı hazne saplı rende var. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde tane fiyatı. Burada ise ikili kepçe seti var. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle yeşil de var. Yeşili göstereyim sizlere. Böyle bir de pembe renklerini. Bunların da fiyatları 30 lira, pardon 20 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Lisanslı taraftar çarşafları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 150 lira. Şu şekilde 4 takımın da çarşafları var ama şu anda Galatasaray'ınkini almışlar galiba. Şöyle Fenerbahçe, Trabzon ve Beşiktaş çarşafları. Burada ise yastık kılıfları var arkadaşlar. Şöyle kırlentleri pardon. Bunların da fiyatları 60 lira. Bu da aynı şekilde Galatasaraylı olanı almışlar. Ve pike takımında da aynı şekilde şöyle Bir adet pike takımı. Bu da taraftar. Bunda da aynı şekilde Galatasaray yok. Fiyatları ise bunların da aynı şekilde 150 lira bir fiyatı var. Evet, Nero markasının 2 yıl garantili şöyle karnıyarık tenceresi var. Bunun da fiyatı 200 lira arkadaşlar. Bir de kaç santim çapında oluyor onu da göstereyim sizlere. Evet, göremedim arkadaşlar. 26 santim çapında. Burada ise derin tenceresi var. Bu da 24 santim çapında. Bunlar cam kapaklı oluyor. Şöyle fiyatı ise 200 lira. Bir de böyle tavası var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da tavası oluyor. Bu da 26 santim çapında. Fiyatı ise 200 lira, pardon 100 lira. Evet, burada ise VIP Ahmet basmalı rondo var arkadaşlar. Bu da bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu da fiyatı ise bunun da 110 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle saklama kapları var. Bunlar da her evin markasının, fiyatları ise 15 lira. Şöyle mavi, pembe ve gri renklerinden oluşuyor bu şekilde. Evet, burada ise kupa bardakları var. Kütahya porselenin. Bunların da fiyatları 25 lira. Şöyle beyaz renkte de var. Bunlar 18 Mayıs Perşembe günü geliyor. Yani bugün gelen ürünler arkadaşlar bu şekilde. Evet, Kütahya porselenin bir de bu şekilde kaseleri var. Bunların da fiyatları 25 lira. Bir de bunların beyaz olanı var arkadaşlar. Luminak markasının şöyle servis tabakları da var. Onu da göstereyim. Bunlar da fiyatları, tane fiyatı 25 lira. Bir de böyle pasta tabakları var. Şöyle bir de kasesi var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 25 lira. Tane fiyatı şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise fırın kapları var. Luminak markasının. Bunların da fiyatları 40 lira. Bunlar da bugün gelen ürünler arasında, yani 18 Mayıs Perşembe günü. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise şöyle desenli termoslar var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 80 lira bir fiyatı var. Bu şekilde farklı farklı desenleri var tabii ki. Fiyatı ise dediğim gibi 80 lira. Evet, burada ise karma çerezlikler var. Keramika markasının. Bunların da fiyatları 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle hem modeli hem rengi değişik olanlar var. Şöyle elma desenli. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Bakalım farklı renk tonlarında var mı? Yok. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise borosikat cam kupa var. Bunlar da set, ikili set. Fiyatları ise 40 lira.
Evet, bu da böyle bir model arkadaşlar. Bunlar bu geçen haftanın ürünü. Anneler Günü içinde gayet güzelmiş sunumluk. Fiyatı ise 40 lira. Evet, burada ise reçellikler var. Bunların da fiyatları 50 lira. Bunlardan da bir tanesini sizlere böyle açıp göstermek istiyorum. Sizlere de böyle fikir olmuş oluyor. Bunlar da altı olarak fiyatları 50 lira. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Paşabahçe'nin gayet güzel reçellikler 85 cc çapında. Fiyatı ise 50 lira. Bunlar altılı olarak bu şekilde. Evet, bunlar da gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Paşabahçe'nin meze tabakları var. Bunlar da 15 santim çapında, fiyatı ise 50 lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle borosikat cam cezve var. Bunu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 50 lira. Şöyle onu da göstereyim. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. 300 cc çapında, fiyatı ise 40 lira. Evet, burada ise şöyle sunumluklar var arkadaşlar. Çift kahve sunumluğu, ikili tepsiler. Bunların da fiyatları 25 lira. Şöyle farklı desenler var mı diye sizler için böyle bakıyorum. Evet, bunlar da çok güzel, böyle kaktüs desenli, gayet şık ve güzelmiş. Bir de bu şekilde deseni de var. Bunlar da fiyatları dediğim gibi 25 lira. Böyle ikili sunumluklar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde fincanlar. En kıymetli hediyem sensin fincanın böyle tabağı ve atlı pardon fincanı bu şekilde. Fiyatları ise 100 lira. Bunlar böyle ikili fincanlar. Evet, burada ise 7 pipetli şöyle cam pipetler var. Bu şekilde bunlar da 7 adet 8 santim çapında, fiyatı 20 lira. Burada ise şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatları 18 lira 50 kuruş. Böyle dikdörtgen ve kare olanlar arkadaşlar, bu şekilde göstereyim. Gayet güzel. Lav markasının bu şekilde saklama kapları da var. Bunların da fiyatları 40 lira. Bunlar 800 cc çapında arkadaşlar. Burada ise en büyük boyu var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 50 lira. Bu da 1490 cc çapında. Bir de bu şekilde olanı da var. Bunun da fiyatı 20 lira arkadaşlar. Bu da 380 cc çapında. Bu da motivasyon mataralar var. Cam oluyor bunlar. Şu şekilde farklı desenleri de var.
Fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var. Burada ise gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar, böyle ikili dera düzenleyici setler var. Bunlar da fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Böyle minik ürünler. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri tabii ki. Bir de bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Evet, burada ise erzak kapları var. Bunlar da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle plastik ürünler var arkadaşlar. Bunlar da böyle düzenleyiciler, organize çeşitleri, fiyatları 12 lira 50 kuruş. Bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şöyle farklı renk yani. Burada da böyle seyahat seti var. Şöyle başka bakalım. Bu şekilde olan da var arkadaşlar. Organize çeşitleri, fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzel, minik ve çok güzel ürünler. Burada ise şöyle saklam benekli kaseler var. Şöyle kapaklı. Bunların da fiyatları 30 lira arkadaşlar. Bunların bir küçük boyu var. Onun da fiyatı 20 lira bir fiyatı var. Burada ise prizma kaseler var. Şöyle kayıklar. Bunların da fiyatları 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde gri ve şöyle pembe tonlarında olanı var arkadaşlar. Evet, burada ise piknik ürünleri var. Şöyle göstereyim. Bu servis tabağı oluyor. Bunun fiyatı 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. En arkada da yuvarlak olanı var. Bunlar da fiyatı 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Tabi fiyatları da değişiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. En küçük boyları da 4 liraya kadar var. Fiyatları böyle değişiyor. Evet, burada ise gırgırlar var. Şöyle göstereyim, arabalı. Bunların da fiyatları 10 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise tüy toplama ruloları var. Bunların da fiyatları 13 lira. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, burada ise Paşabahçe'nin şöyle kare borcamları var. Plastik kapaklı bu şekilde. Bu küçük boyun fiyatı 1950 cc çapında. Büyük boyu ise 3850 cc çapında. Bu küçük boyu oluyor arkadaşlar. Burada da böyle büyük boyu var. Fiyatı ise 110 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise piknik sepeti var arkadaşlar. Bunlar da 25 litrelik oluyor. Şöyle 3 farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Burada ise ayaklı şöyle meyvelik var. Onu da göstereyim. Bunun da fiyatı 50 lira. Bunlar da bugün gelen ürünler arasında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.